Katılan Beltur'un şeflerinden Burak kardeşim. Bir tanesi Edirne'den değerli şeflerden İsmail Usta. İsmail Ustam şimdi ballı börek yapacak. 6 peynirli, 7 peynirli. Harika bir börek. Biraz sonra bitmiş halinde çekelim, gösterelim.
Evet, şöyle ben sana yumurta akını veriyorum.
Ya tabii o yıllarda endüstri ama biz kendi yumurtamızdan Bir detay var.
Bunu yarım daire şeklinde yufkamıza süreceğiz.
Sevgili gastronomi gönüllüleri, sevdalıları. Şu anda ustamın sipariş listesinde, yani reçetesinde bize 6-7 tane peynirden bahsetti. Biz günümüz şartlarındaki peyniri bulduk. Oysa ki şunu çok çok iyi anlıyoruz ve katılıyoruz ki o yüzyılda, o coğrafyada belki Erzurum'dan Erzurum'un peyniri saraya geliyordu. Bugün kaşar peynirinin, yani Bulgarlardaki kaşkavalın bütün dünyadaki tarihi 60-70 yıl. Yani kaşar peyniri, Bulgarca kaşkaval. Oysa ki Kadim Anadolu'daki Mihaliç peyniri 350 yıl. 350 yıl.
Hiç bulamayacağız. Kızartacağız ve balla servis edeceğiz.
Şimdi buradaki, tabii, buradaki bunu geçen Hasan da söylemişti.
Yani erimeyecek.
Organizasyonlarda, banket programlarında mükemmel bir ürün. Yani gidip de son tren tatlılar, matlılar, börekler. Yani ben şimdi Afyon'da festivale katılıyorum Hasan'la beraber. Uluslararası gastronomi festivalleri. O bölgenin en klas oteli, isim vermiyorum. Paçanga böreğinin neresine gidemediler şeyde. Ara sıcağında. Abi bu kader mi? 70 yıldır bu yapılıyor. Aha yapınsana işte. Yapın şu ürünü.
Fark yaratacak bir ürün. Yani günümüzde tanıdığınız böreklerin içerisinde bence banko bir ürün. İyi izlediniz. Katılım da güzel oldu. Bunu mutlaka ve mutlaka kendinizin de yapacağınızı düşünüyorum yani tadını aldıktan sonra.
Ben size enteresan kılan balla servis ediyoruz. 15. Yüzyıldan günümüze gelmiş unutulmaya yüz tutmuş bu böreği tekrar günümüz modern mutfaklarına entegre etmeye çalışıyoruz. Evet, İsmail.